Bu videoda medeni usul hukukunun yer ve zaman bakımından uygulanmasına dair bir ders özeti paylaşacağım. Medeni usul hukukunun yer itibariyle uygulanmasına değinelim. Usul kurallarının uygulanmasında geçerli olan ilke hakimin hukuku ilkesidir. Latince lex fori ilkesi. Telaffuzda hata yapmış olabilirim. Lex fori ilkesi, hakimin hukuku ilkesidir. Hakim uyuşmazlığın taraflarından en az birisinin yabancı olması halinde belli koşullarda yabancı kurallarını uygulayacak olsa bile uyuşmazlığın çözümünde kendi tabi olduğu usul hukuku kurallarını uygulayacak, ancak işin esası bakımından yabancı hukuk kurallarına göre karar verecektir. Yer itibariyle uygulanmayı bir de ispat kuralları bakımından değerlendirelim. İspat kuralları bakımından da hak nerede ve hangi ülkenin maddi kanunlarına göre doğmuşsa bu kanunda ispatın ve bunun yerine getirilmesi için gösterilecek delillerin işlemin yapıldığı yer kanununa tabi olması gerekir. Buna locus legit actium denir. Hukukumuz kesin delille ispatı esas almıştır. Bazı ülkeler ise serbest delille ispatı esas almıştır. Örneğin hukukumuzda kanunda belirtilen miktarı geçen hukuki işlemler senetle ispat edilmelidir. Tanıkla ispatı kabul değildir. Fakat bu sözleşme Almanya'da yapılmış olsaydı Alman medeni hukukunda senetle ispat zorunluluğu olmadığından tanıkla da ispat edilebilirdi. Mutlaka senetle ispat edilmesi gerekmeyebilirdi. İspat kuralları bakımından altın cümle o ilk cümleydi. Onu tekrarlayalım. İspat kuralları bakımından medeni usul hukukunun uygulanması hak nerede ve hangi ülkenin maddi kanunlarına göre doğmuşsa bu konuda ispatın ve bunun yerine getirilmesi için gösterilecek delillerin işlemin yapıldığı yer kanununa tabi olması gerekir. Burası altın cümleydi. İspat yükü bakımından ise bir vakadan lehine hak çıkaran taraf ispat yükü altında olacaktır. Yani kimin çıkarı varsa o taraf ispat yükü altındadır. O durumu ispatlaması gerekir. Zaman itibariyle uygulanmasına geçelim. Medeni usul hukukunun zaman itibariyle uygulanması yürürlüğe giren kanun hükümlerinin ne zaman yürürlüğe gireceği açıkça düzenlenmiş ise, yani zaman bakımından uygulanması hakkında bir hüküm içeriyorsa belirtilen tarihten itibaren yürürlüğe girecek ve uygulanacaktır. Burası net. Bildiğimiz bir yol usulü aslında. Ancak ne zaman yürürlüğe gireceği hakkında hüküm içermiyorsa hükümleri tamamlanmış işlemleri etkilememe kaydıyla derhal uygulanır. Burası altın cümle. Yani işin özeti, işin en böyle anlamamız gereken kısmı burası. Ne zaman yürürlüğe gireceği hakkında hüküm içermiyorsa kanun, hükümleri tamamlanmış işlemleri etkilememek kaydıyla derhal uygulanır. Yani Yeni hükmün tamamlanmış usulü işlemlere bir etkisi olmaz. Ancak tamamlanmamış usulü işlemler yeni hükümlere göre yapılacaktır. Burada önemli olan usulü işlemin tamamlanıp tamamlanmamasıdır. Henüz yapılmamış ve tamamlanmamış usulü işlemler yeni kanuna tabi olacaktır. Çünkü usul hukukunda derhal uygulama kuralı geçerlidir. Altın cümle. Usul hukukunda derhal uygulama kuralı geçerlidir. Zaman bakımından uygulama ilkesinde her usul işlemi ayrı ayrı değerlendirmeye tabi tutulmalıdır. Yani burada şöyle düşünelim. Mesela bir işlem kendi içerisinde bir hukuki, kanuni yol kendi içerisinde birkaç parçaya ayrılıyorsa birinci parçada o zamanki kural uygulanır ama ikinci parçaya geçmeden ikinci parça için gerekli kanun maddesi diyelim ki değişti. İkinci parçaya geçeceğimiz zaman yeni kanun mu eski kanun mu uygulanır? Usul hukuku diyor ki derhal uygulama yapılır. Yani yeni kanun derhal oraya uygulanır. Çünkü ikinci kısmın usulü işlemleri başlamamıştı. İlk kısmın usulü işlemi başlamış olması ikinci, üçüncü aşamalardaki kanunun o sonraki adımlarında kişiye hak sağlamayacak. Yani kazanılmış hak durumuna geçirmeyecek kişi. Ben şöyle bir örnek vermek isterim kendi çalıştığım işle de alakalı. Mesela kentsel dönüşümde bir kanun diyor ki önce bir risk tespiti yapılır. Binanın risk tespiti yapılır. Ardından riskli çıkan binada vatandaşa kira yardımında bulunur. İkinci aşamada kira yardımı bulunması. İlk aşama risk tespiti. Risk tespiti yapılırken, risk tespitine başvurmuş vatandaş risk tespiti yapılırken kira yardımıyla alakalı yapılacak ödemede bir değişiklik olduğunu varsayalım. Ki gerçekte de böyle bir şey oldu zaten. Ödemede değişiklik oldu. İlk kısım yapıldı diye ikinci kısımda vatandaşın lehine olan değil. O an ikinci kısma geçtiğinde, yani tespit tamamlandı, tespit neticesi netleşti. Bundan sonra vatandaşın için uygulanacak kanun maddesi mevzu, yani şu an devam eden kanun maddesi, yani daha doğrusu yeni gelen kanun maddesi, öyle söyleyelim. Derhal uygulama ilkesi yapıldı. Vatandaş şöyle bir serzenişte bulunmuştu. Benim kazanılmış hakkım var. Ben dosyamı başlattığımda kanun böyle değildi dedi. Ancak o kanun dediği kısım, onun başlattığı kısım ilk aşamaydı. Risk tespiti. İkinci aşamada kira ayrı bir aşama. O aşama başlamadan oradaki aleyhte bir değişiklik de derhal uygulamaya tabi tutulmuştu. Yani kazanılmış hak doğurmuyordu. Bu dersimizdeki altın cümle bu olsun. Usul hukukunda derhal uygulama kuralı geçerlidir. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.